Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin on dokuzda çıkmış bölme bölünebilme kuralları ilgili soruya bakıyoruz. Hadi soruya geçelim. Şimdi soruda A A B üç basamaklı doğal sayısı beşe, A B A üç basamaklı doğal sayısı on bire tam bölünebilmektedir diyor. Bize A artı B toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A A B sayısı beşe tam bölünüyorsa son rakamın ya beş ya da sıfır olması lazım değil mi? Tamam. A B A üç basamaklı doğal sayısı on bire tam bölünebiliyormuş. on bire bölünebilme kuralımız neydi arkadaşlar? Sağdan başlayıp artı, eksi, artı yapıyorduk. Artıların toplamını eksilerin toplamından çıkartıyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla A artı A'dan iki A'dan B'yi çıkardığımızda on birin katı olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar B'mizin alabileceği iki farklı değer vardı. B'miz beş bir de sıfır olabilirdi. İlk baş sıfır deniyoruz arkadaşlar. B yerine sıfır koyduğumuzda iki A on birin katı oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bize ne diyordu? Doğal sayı diyordu. K'ya bir verdiğimizde iki A on bir eşit, A'mız doğal sayı olmaz. K'ya iki verdiğimizde A'mız on bir olur. A'mız rakam olması lazım. Dolayısıyla B'miz sıfır olamaz. B'mizin sıfır olanını eledik arkadaşlar. Şimdi B'mize ne kaldı? beş değeri kaldı. B'mizin yerine beş koyalım. iki A eksi beş on birin katı. Şimdi arkadaşlar K yerine bir verdik. Verelim. iki A eksi beş on bire eşit. iki A buradan on altı oldu. A'mız sekiz çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla K yerine bir verdiğimizde A'mız sekiz çıkıyormuş. Şimdi K yerine iki verelim, oluyor mu? K yerine iki verdiğimizde tam sayı, doğal sayı çıkmayacak. Dolayısıyla A'mız kesinlikle sekiz olacak arkadaşlar. Ve B'miz de beş idi. A artı B buradan sekiz artı beşten on üç yapar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.